Türkiye'nin Akdeniz kıyıları deyince aklınıza ne geliyor? Herhalde benim gibi sizin de gözünüzün önüne hemen o masmavi sular, altın gibi kumsallar, yemyeşil dağlar geliyordur. İşte bu bölümde bu göz alıcı güzelliğin ve ne yazık ki pek de konuşulmayan o kırılgan yanının derinliklerine birlikte dalacağız. Düşünsenize, bir yanda heybetli Toroslar, diğer yanda Akdeniz'in o sıcacık suları. Coğrafyanın adeta bir sanat eserine dönüştüğü bir yer burası. Yüzyıllardır nice medeniyete ev sahipliği yapmış o bereketli toprakları ve eşsiz iklimiyle tam bir cennet köşesi. Ama işte o kartpostallara konu olan manzaranın arkasında sessiz sedasız işleyen ve bu müthiş dengeyi bozan bir şeyler var. Peki bu cennet modern dünyanın getirdiği baskılara ne kadar daha dayanabilir? İşte asıl soru bu. Peki bu bölgeyi bu kadar özel kılan ne? Bu işin sırrını anlamak için önce denize değil, arkamızdaki dağlara bakmamız lazım. Her şeyin başladığı o yere, yani heybetli Toroslara. Şimdi bakın, Toroslar dediğimiz şey sadece bir dağ sırası değil. Burası aslında dev gibi bir iklim kalkanı. Tam kıyıya paralel uzanıyor ve İç Anadolu'nun o sert, karasal havasının denize inmesini engelliyor. İşte o meşhur, o hepimizin sevdiği Akdeniz iklimini yaratan da tam olarak bu. Bir de üstüne Türkiye'deki ormanların 1/4'ünü barındırıyor. Yani şöyle düşünün, o yediğiniz her portakal varlığını bir nevi bu dağlara borçlu. Peki bu muhteşem coğrafya ve iklim bölgedeki hayatı nasıl etkiliyor? Ekonomiyi nasıl besliyor? İşte Torosların yarattığı bu bereket hem karada hem de denizde bölgenin adeta can damarlarını oluşturuyor. İklim bu kadar güzel olunca topraklar da haliyle coşuyor. Bölge resmen Türkiye'nin meyve sebze ambarı. Turunçgilleri mi dersiniz, pamuk mu, seracılık mı, zeytin mi, ne ararsanız var. Hatta bakın, Isparta'daki o mavi yapraklı sedir ormanları gibi sadece bu iklime özgü dünyada eşi benzeri pek olmayan ekolojik hazineler bile burada. İşte bu görüntü her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki. Bakın burada her şey iç içe. Bir tarafta o bereketli portakal bahçeleri, pamuk tarlaları, diğer tarafta Perge gibi antik kentler, Alanya Kalesi gibi tarihi yapılar. İşte bunların hepsi bir araya gelip bölgenin hem ekonomisini hem de ruhunu oluşturuyor. Birbirinden ayrılamaz bir bütün gibi. Ekonomiyi şöyle bir mercek tuttuğumuzda karşımıza 3 ana direk çıkıyor. Birincisi tabii ki turizm. Özellikle Antalya bu işin zirvesi. İkincisi bütün ülkeyi besleyen o meşhur tarım. Ve üçüncüsü de Mersin gibi büyük limanlar üzerinden dünya ile kurulan ticaret. Gördünüz mü? Hepsi ama hepsi doğrudan doğaya ve o eşsiz iklime bağımlı. Hadi şimdi de bir zaman yolculuğuna çıkalım. Çünkü Akdeniz kıyıları sadece bir doğa harikası değil, aynı zamanda binlerce yıllık tarihin katman katman biriktiği, adeta yaşayan bir açık hava müzesi.
Bakın, bu zaman çizelgesi bölgenin ne kadar derin bir tarihi olduğunu gözler önüne seriyor. Yolculuk Anadolu'daki ilk insan izlerinin bulunduğu Karain Mağarası'nda başlıyor. Oradan o eşsiz mezar mimarileriyle ünlü Likyalılara geliyoruz. Sonra Roma İmparatorluğu'nun Perge ve Aspendos gibi görkemli şehirleri sahneye çıkıyor. Ve en sonunda da denize hakim o muhteşem kaleleriyle Bizans ve Osmanlı. Nereye baksanız farklı bir medeniyetin fısıltısını duyarsınız. Ve şimdi hikayenin en can alıcı, en kritik noktasına geliyoruz. Tüm bu doğal ve tarihi zenginliğin hemen altında gözümüzle görmediğimiz ama etkileri her geçen gün daha da ağırlaşan bir kriz yatıyor. Yüzeyin altındaki o sessiz çöküş. İlk rakamımız geliyor ve gerçekten de şok edici. Yaklaşık 1000. Bu neyin sayısı biliyor musunuz? Isınan sular yüzünden, özellikle de Süveyş kanalı üzerinden Akdeniz'e girip burayı yeni evi belleyen yabancı, istilacı türlerin sayısı. Ve bu rakam denizin altındaki bütün hassas dengeyi paramparça ediyor.
Peki sonuç ne oluyor? Bazı bölgelerde yerli balık nüfusu %40 azalmış durumda. Bakın, bu sadece ekolojik bir felaket değil. Bu her sabah teknesini denize indiren, ailesini balıkçılıkla geçindiren binlerce insan için de doğrudan bir ekonomik kriz demek.
Ve belki de en yıkıcısı bu, Pinna nobilis yani dev pina, Akdeniz'in en büyük çift kabuklu canlısı. Yayılan bir hastalık yüzünden bazı bölgelerde nüfusu tamamen yani %100 yok oldu. Bu sadece bir türün yok olması değil, düşünün, suyu temizleyen ve yüzlerce başka canlıya ev sahipliği yapan bu dev midyeler gidince aslında bütün bir ekosistemin temel direklerinden biri çöküyor. İşte bilim insanları bütün bu yaşananlara bir isim veriyor. Denizlerin tropikalleşmesi. Yani ne demek bu? Çok basitçe Akdeniz ısınıyor ve gitgide tropik bir denize benziyor. Bu durum Kızıldeniz'den gelen istilacı türler için harika bir ortam yaratıyor ama binlerce yıldır buranın asıl sahibi olan yerli türler içinse tam bir felaket anlamına geliyor. Ama asıl kilit nokta, asıl anlamamız gereken şey şu: sorunun kaynağı denizin içinde değil, karada, bizde. Kullandığımız fosil yakıtlar, yok ettiğimiz ormanlar, endüstriyel tarım, bütün bunlar atmosferi ısıtıyor. O ısıyı da en çok denizler emiyor. Sonuç, deniz ekosistemi çöküyor, deniz seviyesi yükseliyor ve o binlerce yıllık antik limanları, kaleleri yavaş yavaş yutmaya başlıyor. Peki her şey bitti mi? Geri dönüşü yok mu bu işin? Umut var mı? İşte son bölümde bu hızla ilerleyen krize karşı verilen mücadeleye ve geleceği kurtarmak için atılan adımlara bir göz atacağız.
Neyse ki bu mücadelede yalnız değiliz. Akdeniz Koruma Derneği gibi kuruluşlar gerçekten de ön saflarda savaşıyorlar. Ne yapıyorlar? Bir yandan deniz suyu sıcaklıklarını an be an takip ediyorlar, diğer yandan deniz koruma alanları oluşturup canlılara güvenli sığınaklar yaratıyorlar. Hatta çok ilginç bir şey daha yapıyorlar. Balıkçıları o istilacı ama yenilebilen türleri avlamaya teşvik edip krizi bir ekonomik fırsata çevirmeye çalışıyorlar.
İşte bu söz her şeyi özetliyor aslında. Bu cennetin geleceği bu karmaşık yaşam ağını anlamaya ve korumaya bağlıdır. Yani her şey bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı. Dağlar iklimi, iklim toprağı, toprak ve deniz ekonomiyi ve bütün bunlar da o zengin kültürü ve tarihi şekillendiriyor. Bu hassas dengeyi korumanın tek yolu her bir parçanın ne kadar değerli olduğunu anlamaktan geçiyor.
Ve son olarak bu soruyla bitirelim. Binlerce yıllık medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu kadim topraklar ve denizler, bizim yarattığımız bu modern krize uyum sağlayıp ayakta kalabilecek mi? İşte bu sorunun cevabı aslında hepimizin bugünden sonra atacağı adımlarda gizli.